Evet, test 28 birinci sorudayız. Hemen yapalım. 10 üzeri 3 büyük, çok büyük sayılar bakın bu. 3'ün yanına 3 tane 0 at demek. 5'in yanına 2 0 at demek. Bunları toplarsak bakın. Cevabım nedir? 3500'dür. Şimdi ikinci soruya bakıyorum. İkinci soruda aşağıdakilerin hangisi yukarıdaki ifadenin eşiti değildir diyor bakın. Şimdi burada ne yapabiliriz? Birbirine benzeteceksiniz. Ya da şöyle de yapabiliriz bakın. 2'nin yanında ondalıklı kısmı 4 tane, yani virgülden sonra 4 basamak var demektir. Yani aslında bu 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 demektir. Artı diğeri de virgülden sonra 2 basamak var demektir. İşlemim bu. Hemen ondalıklı sayılarda toplama işlemini nasıl yapıyorduk? Hemen hatırlatayım. Virgüller alt alta yazılır. Şu şekilde aşağı indi 2, 0, toplarsam 2, 0, 0. Bu da neye eşittir? 202 çarpı 10 üzeri kaç basamak var? 4 basamak, 10 üzeri eksi 4. Şimdi yukarıdaki ifade, aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki ifadenin eşiti değildir diyor. Bu eşiti. Başka ne yapabilirim? Bakın. Şöyle yapabilirim. Bakın. Bu eşitiydi. Bir virgül kaydırırım. Yani sayıyı küçülttüm. Burayı büyütürüm. Yani ne yaparım? Bir eklerim. Buradan bir basamak onlu kaydırırsam buradan bir eklerim. Yani artı 1 yaparım. 10 üzeri eksi 3. Bu da sağlar. Bir basamak daha gidersem burayı daha da küçültüyorum bakın. O zaman burayı büyütmem lazım bir basamak. Bu da sağlar. Şimdi bir basamak daha gidersem de bunu sağlar. Cevabım nedir? Adana'dır. Hemen üçüncü soruyla devam edelim. Şimdi bakın. Bu çarpı 10 üzeri eksi 3 demektir değil mi? Bu da nedir? 10 üzeri 4. 1001 çarpı tabanlar aynıyken üstler toplanır. 10 üzeri 1 demektir. Yani onu 1001'in yanına bir tane 0 at demektir. Cevabım nedir? Bursa'dır. Hemen şu 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 demektir. Bu da 10 üzeri eksi 2. Bu da 1 çarpı 10 üzeri tabanlar aynıyken üstler toplanır. 10 üzeri eksi 3 demektir. Cevap nedir?
Evet, şimdi 0,05 ne demektir? 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 demektir. Bu da 10 üzeri 8 bölü. Burası da 5 çarpı 10 üzeri 3 demektir. Bu da 10 üzeri eksi 1. 5'ler. Şurayı yanlış yazdım, pardon. Eksi 1 olacak. 5'ler gitti. Yukarısı tabanlar aynıyken üstler toplanır. Eksi 2 artı 8'den 6 gelir. Aşağısı 3 artı eksi 1'den yani 3 eksi 1'den 2 gelir. Yani 10 üzeri 6 eksi 2'den cevabım nedir? 10 üzeri 4'tür. Şıklara bakıyorum. Edirne'dir. Hemen 6. soru. Bunu 42 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazıyorum. Bunu da 10 üzeri 3 olarak yazıyorum. Burayı da 21 çarpı 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri 3. 10 üzeri 3'ler zaten gitti. 42'yi 21'e bölersek 2 kere var. Bölme işlemi payın üstüne paydanın üstünü çıkarıyorduk. Buradan cevabım 20'dir. Evet, hemen 16 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 8'i yazdık böyle. Aşağısı 16 çarpı 10 üzeri artı 1'dir. Bakın bu 10 üzeri eksi 10. 16'lar gitti. Yukarısı ne olur? 10 üzeri eksi 9 olur. Topluyorum. Tabanlar aynıyken. Aşağıyı da topluyorum. 10 üzeri 1 artı eksi 10'dan 1 eksi 10 üzeri eksi 9 gelir. Bölersek bir kere vardır. Cevap Adana'dır. 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Şimdi şurayla başlayalım. Burası ne yapar? Tabanlar aynı, üstler toplanır. 10 üzeri eksi 6 gelir. Buradan da 10 üzeri eksi 6 gelir. Aşağısı ne olur? Aşağısı da 10 üzeri eksi 6 gelir. Bir tane 10 üzeri eksi 6 artı bir tane 10 üzeri eksi 6 ne yapar? 2 tane 10 üzeri eksi 6 yapar. 10 üzeri eksi 6 gitti. Cevabım nedir? 2'dir.